Hatice Rana, sen Elsa mı oldun? Arkadaşlar Hatice Rana Elsa oldu. Evet, Karlar Kraliçesi Elsa burada. Değil mi kızım?
Ben de yemek istiyorum.
Evet, benim kızım çok cici oldu ya. Çok güzel oldu. Saçın ne kadar uzun senin ya. Elsa saçı değil mi? Ya arkadaşlar biz şimdi oyun alanına doğru yürüyoruz. Hadi yürü bakalım.
Tuvalet nerede?
Anneciğim tuvalete soralım mı?
Soracağım ben.
Hadi yürü bakalım, yürü. Abi tuvalete gitsin, biz de oyun alanına gidelim.
Ama ben istiyorum.
Hadi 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 hadi. A V M'ye Elsa gelmiş ya. Bekle beni, bekle beni, çekemiyorum seni. Bekle. Dur şöyle bir dön. Şöyle bir dön, arkadaşları görsün. Şöyle bir dön, arkadaşlar görsün. Döne döne böyle döne. Şöyle ver elini bana, ver elini bana bir döndüreyim seni ya. Prenses gibi döndüreyim. Öbür elini öbür. Arkadaşlar Hatice Rana'ya bakın ya. Tam prenses. Evet, oyun alanı burada. Gelmiş bulunuyoruz değil mi?
Bekleyin tuvalet.
Arkadaşlar Hatice Rana buraya gelir de oyuncakçıya girmeden durur mu ya?
Aa.
Evet, şu an Toy Shop'tayız.
Wow!
<laughs> Ne o kızım, kaktüs mü?
Bu oyuncak. Kaktüs oyun.
Evet.
Anne ben bunu yedim.
Hatice Rana bak, kirpi de var.
Kirpi mi?
Oo, batırır iğneleri sana şimdi. Allah, bu da var. La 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 bu bu, la bu bu da la bu bu. Nasıldı şarkısı?
Ya bu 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 bu.
La bu bu. Heh.
Anne ne gördüm ben?
Nereye gördün? Gene ne gördün? Ne? Ne o? O ne anneciğim?
Eşek oyunu.
Arkadaşlar bu ne, siz biliyor musunuz ya? Hatice Rana böyle bir şey beğendi. Ne kızım bu? Aa. Ablası bu ne? İçinde bir şey mi var? Çıkıyor mu yani? Sadece böyle. Oy. Su kuşu var mı su kuşu? Sadece bunlar mı var? Bunlar mı var ablası? Ha, bunlar bak, su kuşu bunlarmış kızım.
Aa, tum tum tum.
Tung tung mu var? Hmm, tung tung da varmış.
Bak bana ne? Tum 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 tum. Anne ben ne aradım? Anne bak ben ne?
Dev sürpriz yumurta var mı?
Bak ben ne aradım?
Dev sürpriz yumurta var mı? Bak burada neler var. Hangisinden istiyorsun? Bak sürpriz yumurtalar var burada. O lol bebekler var.
Ne bebeği istiyorum ben?
Lol bebektense bence bak bunlardan alalım. Bak bunlar çok tatlı. Ha? Gel biraz bakalım, biraz daha bakalım gel.
Gel. Ne bakıyorsun anneciğim? Onlar güzel değil. Aa, squishy'ler var bak squishy. Bak kedi gördün mü? Kedi squishy var. Evet Elif Sinem hayranı benim kızım ya. Squishy istemiyor musun? Squishy'ler varmış bak böyle. Ay pardon. Köpeği istiyorum bak. Kedi mi istiyorsun? Kedi. Arkadaşlar Hatice Rana bu kediyi istiyormuş. Alalım mı? Anneciğim. Onu mu aldın? Ablaya sor bakalım onun büyüğü var mı o kedinin? Hadi. Götür ablaya bir sor. Ha? Ben mi söyleyeyim? Tamam gel ben beraber söyleyelim. Dur. Ver bana söyleyeyim. Ablası bunun büyüğü var mı? Tamam. Ne var başka? Abi nereye gitti?
Gel şimdi ben onu
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatice Rana bugün Elsa oldu.
Hepinize merhaba. Evet.
Evet, sizin için Elsa oldu değil mi kızım? Arkadaşlar merhaba yap kızım. Arkadaşlar Hatice Rana bugün sizin için Elsa oldu. Evet, Elsa şu an oyun parkında. Ay. Elsa, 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 Elsa. Elsa. Ay, ay, ay. Elsa düştü. <laughs> Ben de geleyim mi? Ama kayacak mıyız beraber? Oy, oy gelemiyorum. Evet. Elsa çıkıyor şu an merdiveni. Elsa beni bekle Elsa. Saçını, saçını uzat da geleyim. Ay Elsa Hatice Rana burada. Hatice Rana gel buradan buradan Hatice Rana. Anneciğim buradan. Ay. Bak buradan. Heh. Dur beraber kayalım mı aynı anda? Dur bekle. Dur bekle beni. Bekle beni. Ay çok güzel oldu Hatice Rana. Hatice Rana beraber kayalım mı? Tamam yanıma gel yanıma gel beraber kayalım. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Hatice Rana kayıyoruz. <laughs> Kaydık mı? Oy Hatice Rana oradan da kayalım. Çok güzel orası. Gel oradan gidemezsin anneciğim. Oradan gidemezsin. Gel buraya tekrar çıkalım gel. Gel bak burada neler var gel. Ay Elsa düşüyordu az daha. Yakala balonları yakala. Topları yakala anneciğim. Yakala anneciğim yakala yakala. Oy. Ne oluyor Hatice Rana burada? Ay. Hatice Rana burada ne oluyor? Toplar uçuyor. Oy. Elsa düştü evet. Elsa düştü. Aa bak burası çok güzelmiş bak. Buradan da kayabiliriz ha. Hadi gel. Beraber mi gidelim? Tamam hadi beraber gidelim. Al. Ama anneciğim buradan gidilmiyor ki buraya. Tamam hadi geç bakayım gidebilir miyiz? Aa evet. Evet arkadaşlar biz Hatice Rana'yla çok eğleniyoruz ya. Oy. Ben de eğleniyorum değil mi?
Oy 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 düşüyordum az daha ya. Ben de geliyorum. Ay çok yoruldum. Ay kız bekle beni. Ay ay düşeceğim arkadaşlar. Ay. Ay Elsa'yı Elsa'yı takip ediyoruz. Evet arkadaşlar. Oy. Aa ona bin hadi. Binecek mi buna? Buna binecek mi? Hadi ben sallayayım seni. <laughs> Huhu, Hatice Rana. Arkadaşlar tüm gün Hatice Rana Elsa kıyafetiyle. Tüm gün Elsa'lıyız değil mi Hatice Rana? Durdurayım mı? Tamam. Kız bağırma kız. Tüm gün Elsa, Elsa mı olduk Hatice Rana tüm gün? Üstünü çıkarmayacak mısın? Ay şaşkın kız üstüyle oyun parkısına geldi arkadaşlar. Kız Elsa üstünü çıkarmayacak mısın anneciğim? Ay Elsa üstünü çıkarmıyormuş. Ay. Hadi geç bakalım geç bakalım. Gel gel buradaki kaydırağa gidelim. Bak burada kaydırak çok güzel Hatice Rana. Ay arkadaşlar bu Hatice Rana beni nereye götürüyor? Ay artık takip edemiyorum ben bu kızı. Ay. Oy çok enerjik dolu. Ay. Oy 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 oy. Tamam o karanlık kaydıraktan kayalım. Çok güzel görünüyor Hatice Rana. Arkadaşlar da merak etti oradan kaymanı istiyorlar. Hadi gel oradan kayalım gel. Hatice Rana gel gel. Nereye gidiyorsun şapşik ya? Kız gelsene buraya. Ay ay nefes nefese kaldım resmen arkadaşlar ya. Oy. Ya ben niye beni beklemiyorsun ya? Düştüm senin yüzünden. Ay. Allah Allah. Tamam tamam. Dur baban arıyor. Dur babanı açayım bari. Kız nereye gidiyorsun? Tamam gel. Ay. Ya beni... Kız beni bekle. Ay. Ay arkadaşlar ben fena halde yoruldum ya. Burası ayna var burada. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ay. Ya yine aynı yere gidiyorsun. Gel buraya. Şaşkın seni. Oy nereye gidiyor ya bu kız bir gene? Ay Elsa. Arkadaşlar Elsa hiç yorulmuyor. Elsa düşecekti az daha değil mi? Elsa gel buraya Elsa. Yolunu şaş kaybetti Elsa. Elsa yolunu kaybetti. Bak buradayım bak. Oy oy. Oy ben yolumu buldum sen bulamadın. Oho Hatice Rana. Ben kayalım. <laughs> Anneciğim beni sakın yalnız bırakma gel yanıma. Ay çok eğlenceli ya. Tamam hadi sen gel hadi sen de gel. Ay ben... Huhu.
Hayır öyle kayılmıyor oğlum, biri kayılıyor. Yoksa bacağını acıtıyormuş. Düzgün otur. Bir kere sen kay istersen sen. Elsa eğleniyor mu? Elsa ne yapıyor ya? Arkadaşlar Elsa ne yapıyor böyle? Aa, aa bak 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 bu yapboz, gördün mü? Tamamladın sen bunu. Şu anda tamamlanmış ama aşağısı tamamlanmamış. Hadi tamamla onları, yapboz tamamla. Bu mu? Bu benim, bu benim galiba, bu da baban. Değil mi? Bu enişten, bu da teyzen. Sen neredesin be? Sen sen ol. Aa, bu sen ol o zaman. Ya da git abin olsun, tamam mı? Hadi gel. Ben de geleyim mi? Kaykayım mı ben de? Ben de kayayım. Arkadaşlar ben Elsa'yı gömüyorum topların içine. Bakalım gömebiliyor muyuz seni? Gömelim mi? Ay Elsa'yı gömüyoruz arkadaşlar. Ay Hatice Rana nerede? Hatice Rana nerede arkadaşlar? Hatice Rana kayboldu. Ay. Korktum ya. Ne yaptın sen? Tamam hadi gel gidelim. Diyor. Oy. Ay. Elsa prenses. Prenses yorulmuyor ya arkadaşlar ya. Kız, kız ben yaşlıyım, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor Hatice Rana orada? Döndüreyim mi seni? Dur Elsa'yı döndürelim arkadaşlar. Hadi Elsa dönmek istiyor.
Tamam tamam.
Ne oldu, bitti mi?
Evet.
Tuk tuk. Arkadaş oy düştüm. Hadi tırman, hadi tırman. Evet Elsa tırmanıyor. Hadi burada kimse yok. Burada çok güzel video çekilir. Evet evet. Evet arkadaşlar Elsa'yı görebiliyor musunuz ya? Elsa tırmanıyor. Mücadeleyi kaybetme anneciğim. Aha kaybettik. Mücadeleyi kaybettik. Oh no. Değil mi? Oy oy ne oluyor? Oy düştüm ben ya. Kız bu nerede ya? Ah Hatice Rana burada. Ben, Hatice Rana neredesin sen ya?
Hatice Rana burada tuk tuk gelsin mi ya?
Abi.
O zaman Labubu gelsin. Labubu gelsin anneciğim. Evet, tüm gün Elsa'yız arkadaşlar.
Ya bu bu yanlış.
Bizi izleyip abone olmayı unutmayın. Hatice Rana.
Nereden diyordum?
Yoruldum. Oy.
Zaten
Elsa kaçıyor. Elsa'yı yakalayın. Elsa kaçıyor. Elsa kaçma.
İşte
Elsa kaçıyor. Elsa kaçıyor arkadaşlar. Yakalayın Elsa'yı. Elsa. Elsa düşsün. Düş bakalım. Nasıl düşüyorsun?
Konuşmak istemiyorum.
Elsa dönüyor. Elsa dönen salıncağa bindi arkadaşlar.
Kitap. Anne uyuyor çocuğum. Anne beşi oldu. Anne dayı uyuyor. Beşi oldu. Soya oldu. Çok güzel. Aa!
Arkadaşlar Hatice Rana'yı göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Allah Allah. Sesi var kendi yok ya. Hatice Rana neredesin? Hatice Rana'yı kaybettim. Aa, buradaymış. Hayır git bakalım, hadi git. Hatice Rana.
Anne orada kaldı.
Hayır buradan kay, buradan.
Alev fışkırıyor.
Hatice Rana gördün mü?
Alevler fışkırsın toprak. Alevler Allah.
Bak çocuklar ne güzel oynuyor ya.
Aa, oğlu.
Çekini basmayın, ne tatmayın.
Unutmayın, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar el salla.
<laughs>